Ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Bugün sadece bir programı değil, bir dönüşümü açıyoruz. Çünkü artık mesailer klavye sesleriyle başlıyor. Toplantılar dijital ekranlarda yapılıyor. Başarıya giden yolsa yaratıcılıkla çiziliyor. Kod yazanlar, içerik üretenler, dijitalde markalaşanlar, sınır tanımadan çalışanlar. Yeni nesil iş dünyasında gelenekten sıyrılıp geleceğe yön verenlerin sesi buradan duyulacak. Bu programda bir ofis binasının dört duvarına sığmayan hikayeler var. Girişimcilik cesaretiyle yola çıkanlar, krizleri fırsata dönüştürenler, tutkuyla işini kuranlar. Her biri kendi alanında ilham veren, ezber bozan, çığır açan insanlar. Sizleri sadece meslekleriyle değil, vizyonlarıyla da fark yaratan profesyonellerle buluşturacağız. Sektörler arası köprüler kuracak, yeni teknolojileri masaya yatıracak, trendlerin perde arkasını konuşacağız. Çünkü biliyoruz ki iş artık sadece geçim değil, aynı zamanda üretim, dönüşüm ve bir anlam yaratma biçimi. Hazırsanız klasik kalıpları rafa kaldırıyor, geleceğin iş dünyasıyla beraber kapı aralıyoruz. Burası Yeni Nesil İşler. Farklı düşünenlerin, cesur adım atanların ve ilham almak isteyen herkesin programı. Başlıyoruz. Geniş tedarik ağıyla bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Eskişehir'de başlayan yolculuk, metal endüstrisiyle iş dünyasında fark yaratıyor. Çok keyif aldığımız sohbetimiz şimdi ekranlarınızda.
İsmim Serkan El, Eskişehirliyim. otuz beş senedir de bu işletmenin işlerin içerisindeyim. TANATAR Kalıp Yönetim Kurulu Başkanıyım. Babamızı kaybettiğimiz günden itibaren bir fiil kardeşlerimle beraber işletmeyi devam ettiriyoruz. Beyaz eşya otomotiv yardım sanayi burası. Hem yurt içerisinde hem yurt dışında birçok müşterisi olan, uluslararası dinamiklere göre çalışan işletmeyiz.
Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere otomotiv ve beyaz eşya alanında faaliyet gösteriliyor.
Otomotiv ve beyaz eşya firmalarının hem O E M olanlarıyla hem Tier bir olanlarıyla çalışıyoruz. Türkiye içerisinde müşterilerimiz olduğu gibi yurt dışında da Avrupa'da çoğunlukla müşterilerimiz var. Bunların saç metal şekillendirme konusuyla iştigal ediyoruz. Hem kalıp üretimi hem saç metal seri üretimlerle O E M'lerin ve Tier birlerin üretim tesislerine hizmet veriyoruz.
İşletmelere ve müşterilere özgü yaratıcı Ar-Ge çalışmaları devam ediyor.
iki bin on sekiz yılında e, Türkiye Cumhuriyeti'nin vermiş olduğu Ar-Ge desteklerinden faydalanarak bir Ar-Ge merkezi oluşturduk.
Bunlar haliyle önce işletmenin ihtiyaçlarıyla başlayıp müşterilerin ihtiyaçlarıyla devam edip arkasından kendi içimizdeki inovasyon, daha doğrusu e, bazı özel fikirleri devam ettirerek bazı araştırmalar ve bu araştırmaların sonucunda da bir takım girişimlerde bulunduk. Bu ürünlerin bir tanesi yakında piyasaya çıkacak bir pişirici ürün. Hem evlerde hem restoranlarda hem belki köşe corner büfelerde, belki hatta yatlarda, teknelerde bile kullanılacak bir pişirici olacak. İnsanların işlerini kolaylaştıracak, beğenilerini kazanacağını ümit ettiğimiz deneyimler kazandıracak bir iş, ürün olacak. Bunun dışında da e, işletmemiz gelişen teknolojiyle beraber hidrojen sektöründe kullanılacak, hidrojenle çalışacak araçlarda kullanılacak bileşimleri meydana getirmeye çalışıyor. Hidrojen tankı imalatı ile alakalı bir takım planlarımız var. Önce bunların tabii ki araştırmaları, daha doğrusu araştırmanın ötesine geçmiş bir şekilde Ar-Ge faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Aynı zamanda da iki bin yirmi altı dönemiyle beraber önce Euro bölgesinde başlayacak e, fren sistemleriyle alakalı çalışmalarımız var. Onda da e, seramik balıta çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Hem otomotiv hem beyaz eşya sektöründe icabet göstereceği, yani bunlara, e, bunlardan faydalanacağını düşündüğümüz bir takım e, konfor alanları da kazandıracağımız müşterilerimize bir takım şeylerin, tasarımların peşinde koşuyoruz. Bunlar zaman içerisinde çıkartacağız ortaya.
elli yılı aşkın tecrübeyle şirketin uzmanlık alanı oldukça geniş.
Biz elli yılı aşkından beri otomotiv beyaz eşyanın içerisindeyiz. Saç metal şekillendirme ve kalıp imalatı yapıyoruz. Ve aynı zamanda da bunlarla beraber müşterilerin ihtiyaçlarını giderecek tasarım destekleri veriyoruz firmaya. Özetle esasında yaptığımız imalat tipi bunlar.
Firmanın gelecek hedefleri arasında Ar-Ge faaliyetlerini güçlendirmek yer alıyor.
Önümüzdeki dönem içerisinde işletmemizin ve çalışanlarımızla beraber ayakta kalabilmek veya sürekliliğimiz, gelişimimizi sağlayabilmek adına biraz önce bahsettiğim gibi Ar-Ge faaliyetlerinde yapmış olduğumuz girişimlerle işletmemizin e, gelir kapılarının içerisine Ar-Ge faaliyetlerinin sonuçlarındaki üretimleri de devreye almayı planlıyoruz. Hem kendi şu andaki müşterilerimizin veya müşterilerimize ekleyeceğimiz ek e, yeni firmalarla e, çeşitlendirirken aynı zamanda da kendi bir üretici firma olarak da yeni ürünlerle beraber firmayı desteklemeyi, çalışanlarımızı desteklemeyi, ekonomiyi desteklemeyi ümit ediyoruz.
Yeni neslin hayalleri ve hikayeleriyle sektör şekilleniyor.
Yeni nesil iş kavramı bizim için bir kere Bugünkü nesli ifade ediyor. Bugünkü neslin duygularını, hayallerini ifade ediyor. Onlarla beraber nasıl çalışmamız gerektiğini, yöntemini bulmamız gerektiğini ifade ediyor. Bunun üzerindeki diğer konular teknik konular gibi geliyor. Çünkü insanları algıladığımız, onları hikayelerine adapte olduğumuz müddetçe de beklenen başarıyı, beklenen sonuçlara ulaşacağımıza inanıyorum.
İhtiyaçlara yönelik değişimler çalışmaların yeni bir vizyon kazanmasını sağlıyor.
Bir kere teknoloji değişti. Bir kere insan değişti. Ve bunların getirdiği sonuçlar, insanların ihtiyaçları değişti. Bunlara uyum sağlayıp, bunlara uyum sağladıkça onların ihtiyaçlarına hizmet verecek, hatta konforlarını sağlayacak durumlarla karşı karşıya kaldık ve bunlara göre de dinamik olarak da önlemler aldık, kararlar aldık. Bunları da uyguladık.
Otomotiv ve beyaz eşya sektöründe yeni ürünlerle üretim şekillenecek.
Otomotivde ve beyaz eşya içerisinde teknolojinin ve daha doğrusu metrolojinin getirdiği yeni malzemelerle karşı karşıya kalacağız. Biz de muhakkak bu iş sektörün içerisinde hizmet vermeye devam edeceğiz. Ama alternatif malzemeler, alternatif ürünler de çıktığı gibi biz de belki de bunlara adapte olabilecek üretim e, hatlarını kendi bünyemize dahil edeceğiz. Daha doğrusu bu sektörlerin ayakta kalması için de katkıda bulunmak adına biz de bir takım konfor alanlarını müşterilerimize sağlayabilmek adına bazı yatırımları devam ettireceğiz. Bunlar, bu değişkenlikler şöyle olacak, böyle olacak demek çok güç. Ama muhakkak e, ürünler hafiflediği gibi, ürünler dayanım, dayanıklı hale geldiği gibi ucuzlama üzerine de bir takım baskılar oluşacak. Bunlara da uyum sağlayacak biz de eylemlerde bulunacağız.
Dijitalleşme üretim hattında oldukça güvenilir etkilere sahip.
Bir kere e, bütün dünya bu argümanları kullanmaya başladığı andan itibaren insanlara bilgiyi, bilgiyi de e, yorumlamak ve bilgiyi kullanabilmek adına gelişimler olduğu müddetçe e, belki aramızda bazen de konuştuğumuz gibi en başta iş güvenliğiyle başlayan, sonra üretimde e, planlamaların doğru olup olmadığı ile alakalı ortaya çıkan veriler. Bugüne kadar çıkmış olan e, kaza demeye başladığım zaman, yani iş güvenliği adına konuşmayın, lojistik kazalara da, üretim planlama kazalarının hepsine engel olacak. Daha planlanmış ve planlanmanın sonunda daha doğru sonuçlara ulaşılmış hallere gelecek diye düşünüyorum. Sonuçta bunların tamamı üretim verimliliğine e, başarı hikayesi olarak çıkacak konular olacak. Yüksek oranda katkı sağlayacağını ümit ediyoruz.
Yapay zeka üretimi kolaylaştırdığı gibi daha kaliteli hale getiriyor.
Bir kere yani üretimle uğraşan işletmeci olarak üretim planlamanın, üretim planlamanın başarısının ve başarısının sonucu da müşteri ihtiyaçlarını gidermenin e, gereklerini yerine getirdiği günce muhakkak faydası olacaktır. Ve sonuçta burada insan faktörünün işini kolaylaştıracak, daha doğrusu onların işini kolaylaştıracak bir yönteme geldiği günce olacaktır.
Daha doğrusu bunların hepsi tamamını bir kalite sistemi olarak görürsek, vakti zamanında e, üretim planlamalarının doğruluğunu sağlamak, müşteri ihtiyaçlarını e, doğru cevaplamak adına yapılan işlemde başarı katsayısını arttıracağına inanıyorum ben. E, bunun dışında da e, belki ayrı bir konu başlığı ama e, yapay zeka deyince aklıma hep bir taraftan e, verimlilikleri arttırmak veya insan hayatındaki zaman kayıplarını korumak adına doğru bir yöntem olabilir. Ama bir taraftan da bu bilgilerin toplandığı andan itibaren insanların mahremiyetlerinin, özel bilgilerinin korunması konusunda hiçbir zaman gündemden düşmemesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü sonuçta bu verilerin tamamını sağlayan insanlar, insanların verilerinin üzerine bunlar yapılandırılıyor. Burada da bu yapı taşlarının kullanırken buna ister ahlak, ister etik deyin, ne derseniz deyin, bunun netice itibariyle insana dezavantajlı bir şekilde geri dönmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun için de önlemlerin de her zaman olması gerektiğini inanıyorum.
Yeni nesil çalışan profili yeni nesil iş modellerinde başarıya başarı katıyor.
Yeni nesil e, denilen konuyla alakalı da insanlarla doğru iletişim kurulduğu müddetçe insanların neyi istediğini anlayabildikten sonra gerisinin arkasından geleceğine inanıyorum. Yani o insanlarla beraber kurduğunuz kontak, belki evvelden de buna benzer şeyler söyledim. E, bizim atamızdan öğrendiğimiz insan yönetme biçimleri değişti. Onların bizi yönettiği gibi biz onları yönet- yönetemeyiz. Bunu da kabullenmemiz lazım. Ama sonuç itibariyle bir hizmet veriyoruz ve bunun karşılığında bir müşteri var ya da daha doğrusu alıcı var. Bu alıcının da ihtiyaçlarını giderebilmek için de bu arkadaşların bu konuları çözebilmek ve bu konuları e, idare edebilmek konusunda onların da yardımcı olması lazım. Yani bunlar karşılıklı olan şeyler. İnsanların e, canları artık daha değişik şeyler istiyor diye e, her şeye uyum sağlayacak anlamına gelmiyor. Ortalama bir doğru karar her zaman insanlar tarafından doğru iletişimde bulunacağına inanıyorum.
Otomasyon yatırımlarının artışı rekabeti kuvvetlendirecek.
Dünyadaki rekabetin getirdiği şartlar sonucunda fiyat politikalarının ya da hizmet e, maliyetlerini düşürebilmek adına yapılan otomasyon yatırımları sonuçta yine de bu kurguyu oluşturacak insan profilinin daha da kaliteleşmesi, daha da çetrefilli işlerin çözümünü sağlayacak yeteneklere ulaşmasının gerektiğine ihtiyacını ortaya çıkardı. E bunun akabinde de bu insanların buna uyum sağlarken, daha doğrusu işletmeler uyum sağlarken bunların gerçek yetenekleri ortaya çıkartıp belki rekabet güçlerinin daha da ileriye gitmesini sağlayacak. Yani otomasyon gelse de, otomasyonlar oluşsa da Ama insan kalitesindeki ödün hiçbir zaman verilmemeli. Daha doğrusu bu insan insanların yeteneklerinin de artmasını sağlayacak hamleler yapılmalı.
Genç mühendis ve teknisyenlerin yeni nesil iş modelleriyle geçmiş çalışma sistemlerini harmanlaması gerekiyor.
Yine benzer olacak ama onların hikayelerini öğrenmek, karşı karşıya kaldıkları sektörlerin ya da işlerin hikayelerini de onlara öğretmek gerekiyor. Ve sonuç itibariyle onların e, dilinden konuşmakla beraber kendi dilimizden de onlara konuşma e, yapıp, daha doğrusu onlara bu bilgileri aktardıktan sonra ortak çözümle doğru yöntemler, yeni yöntemler bile olsa bulunacağını inanıyorum.
Çevre dostu üretim ağı ve çalışmaların ekonomik büyüme oranları ve adımları değerlendiriliyor.
Çevre dünyanın hepimizin ortak derdi, hiçbir zaman da gündemden de çıkmamalı. Lakin herkesin vereceği bir güç var. Bizim gibi e, orta seviyede kalmış ülkeler bu konuda güçleri nispetinde elinden geldiğini yapacaktır. Ama üst düzey ekonomi, üst düzey teknolojilere sahip olmuş, üst düzey sanayi, sanayiciliğe sahip olmuş ülkelerinde güçleri nispetinde bunları yapması gerekecektir. Çünkü burada rekabet unsuru ortaya çıkıyor. Yani geride kalmış ülkelerin aynı standartlarla, yatırımlarla, üst düzey ekonomilerle baş etmesi zor. O yüzden de bunların örneklerini çeşitli şekilde dünyada görüyoruz. Yani kurallara uymayanlarla, kurallara uymamak için her türlü arka kapı politikaları geliştirmeye çalışanları da görüyoruz. Bunların gerçekçiliğine iyi bakıp, insanların ne yapabileceklerini, neye kadar neyin yapabileceklerini bir şey yapıp belirleyip akabinde doğru kararlar verileceğine inanıyorum.
Eskişehir bölgesinde geliştirilen inovatif çalışmalar şehrin kalkınmasında önemli rol oynuyor.
Eskişehir esasında öyle yani Osmanlı'nın son zamanlarında verilmiş e, stratejik kararlarla yapılmış yatırımlarla başlayıp Türkiye'nin Cumhuriyet döneminin ilk başlangıcında kısıtlı imkanlarla Türkiye'nin e, bir kere devlet demiryolları işletmeleriyle başladığınız zaman fabrika üreten bir fabrika meydana getirmiş. Şeker fabrikasını kurmuş, şeker fabrikası fabrika üreten bir fabrika haline gelmiş. Yani e, hem devlet demiryollarının hem şeker fabrikasının kendi kendi tesislerini kuracak makine fabrikaları, teknoloji mühendislik firmaları oluşturulmuş. Malumunuz Eskişehir aynı zamanda e, Türkiye'nin savunma stratejisinde birinci taktik hava üssünün de olduğu yer. Bu da e, savunma sektöründe de esasında başlangıç olarak doğru yatırımlarla başlamış. Lakin Eskişehir'in gidişatı sonra bir takım bazı sektelere uğramaya başlamış. Bunu da çeşitli platformlarda Eskişehir'in girişimcileri, bir tek söyleyen ben değilim, birçok kişi de söylemiş olabilir. Buradaki ekosistem sürekliliğini bazen sağlayamadığı zamanlar olmuş. Burada Eskişehir'e yön veren Ee, Eskişehir'i daha da iyi yerlere götürmeye çalışan firmalar olmuş. Bunlar özel şeyler de, kişilerin özel mücadeleleri de olmuş ama daha öncesinde verilmiş olan stratejik Eskişehir'in önemini öngörerek verilmiş olan yatırımların sekteye uğramadan daha da ileriye gidecek hızlandırılma yapılabilir. Eskişehir Türkiye'nin ciddi katma değer sağlayan illerinden bir tanesi. Lakin e, bazı konularda nüfus olarak da çalışan, yani buna çalışan kalitesi adına söylüyorum, e, nüfusunu büyütememiş, biraz daha küçük kalmış bir il olarak kaldı. Burada belki bir takım hamleler yapılabilir. Eskişehir daha da büyüyebilir. Nüfus olarak da büyüyebilir. İş gücü olarak da büyüyebilir. Çünkü Eskişehir'de bu konuyla alakalı nasıl örnek vereyim? Mesela Devlet Demiryolları aynı zamanda lokomotif motoru üretirken bir yandan da tank motoru üretebilecek kapasitede bir yer. Birinci taktik hava üssü var. Bunun arkasında T E I gibi dünyanın çok önemli, çok değerli motor fabrik, uçak motor fabrikası var. Ee, hemen yanı başımızda e, ağır vasıta motoru üreten bir kamyon fabrikamız var. Yine ilimiz içerisinde belki de bu, bu coğrafyanın, yakın coğrafyanın tek e, beyaz eşya kompresör fabrikası var. Yani motor üretiminde çok deneyimli bir ilin, yüz, bir yüzyılı geçmiş bir deneyimin çok daha iyi teknolojilere gelebilecek bir altyapıya sahip olduğuna inanıyoruz. Yani bunu e, belki Eskişehir'in bileşenleriyle de başlayıp ama Türkiye'ye de, dünyaya da fayda sağlayacak başka yeni projeler, yeni vizyonların da devreye gel, girebileceğini ümit ediyoruz.
Sektördeki yeniliklerin ve değişimlerin farklı çalışmalara kapı açması bekleniyor.
Yakın zamanlardan bakarsak pandemi, ekonomik kriz, savaşlar esasında bir tek biz değil, dünya da çok fazla yoruldu. Ee, dünyanın bu yorgunluğunu ortadan kaldıracak doğru önlemlerin alınması gerektiğinin vakti geldiğine inanıyorum. Aynı zamanda alınan kararların bir taraftaki muhatabı da dünyanın yaşayan insanları. Bu insanlar aynı zamanda müşteri. Çalışan olduğu kadar da bu işlere destek veren kadar da müşterisi. Kaliteli, erdemli kararları bütün dünyanın erklerinden bekliyorum. Çünkü bizim gibi sanayiciler bazı ağırlıklarla yaşıyoruz ve bizden bu hayatta kalabilmek için bir basketbol müsabakası gibi, bir futbol müsabakası gibi düşünürseniz hem defans yapmamızı hem hücum yapmamızı bekliyorlar ama bir takım ağırlıklarla yaşıyoruz. Bunlar kolay şeyler değil ve bunları da aynı zamanda insanlara da yaşattırıyoruz. Bu değişkenliklerin ortadan kalkması için biraz evvel saydığım pandemiyi çok şükür atlattık. Pandemi kaosunu da atlattık. Ekonomik krizleri hep beraber, bütün dünya hep beraber de mücadele edeceğiz. Bunlar da çözülür. Ama savaşla alakalı da bazı konularda kararlar verilebilir. Savaşlarla da alakalı kararlar verilebilir. Bunlar insanları esasında yordu. Ee, ve bu kararların kalitesine göre de belki de insanlar da da bir takım değişimler meydana gele, gelebilecek. Bunların daha barışçıl hale gelebilmesi, daha e, makul hale gelebilmesi için belki de güzel bir söz var. Bizde Anadolu'da söylenen. Derler ki en iyi komşu huzurlu komşudur. Yani bu bence birçok yerde mental olarak e, duvarda yazılı e, kural olarak, ana başlık olarak yazılmalı. Çünkü huzurlu insanlar doğru şeyleri yapabilirler. Huzurlu insanlar doğru kararlar alabilirler. Huzurlu insanlar daha sağlıklı yaşayabilirler. Benim hayatta beklediğim, yani bir sanayici olarak değil, sadece insan olarak, bir baba olarak beklediğim, ümit ettiğim şeyler bizle beraber, bizde, bizden sonraki insanların daha huzurlu yaşayacak ortamlara kavuşması.
Bugün ekranlarda sadece iş dünyasını değil, geleceğe açılan vizyonları izledik. Ezber bozan fikirlerle tanıştık. Hayalleri gerçeğe dönüştüren hikayelere kulak verdik. Çünkü biliyoruz ki artık iş sadece bir kariyer değil. Bir duruş, bir yaşam tarzı, bir fark yaratma biçimi. Yeni nesil işler cesaret, tutku, teknoloji ve hayal gücünün tam kesişim noktasında büyüyor. Ve biz de her bölümde bu kesişimde doğan ışığı sizlere taşımaya devam edeceğiz. Kendinize şu soruyu sormayı unutmayın. Yarının dünyasında ben nasıl bir iz bırakmak istiyorum? Yeni fikirlerde, yeni projelerde, yeni yolları birlikte keşfetmek için bir sonraki bölümde tekrar buluşalım. Çünkü değişim burada durmuyor ve bu program sadece bir ekran değil, bir ilham alanı. Bir sonraki bölümde yepyeni hikayelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.